Üç ayların başlangıcı olarak kabul edilen Regaip Kandili, rahmet ve bereket gecesi olarak yirmi beş Aralık Perşembe günü idrak edilecek.
İslam dünyasında rahmet ve bereketin yoğun olarak hissedildiği üç ayların başlangıcı olan Regaip Kandili bu yıl yirmi beş Aralık Perşembe günü idrak edilecek. Müslümanlar Regaip Kandili'ni ibadet ve dua ile geçirerek Allah'tan af ve rahmet dileyecek. Regaip Kandili İslam takviminde önemli bir gece olarak kabul edilirken özellikle oruç, namaz ve diğer ibadetlerle geçirilen bu gecede Müslümanlar ruhaniyetlerini güçlendirmeyi amaçlıyor. Kandil gecesi aynı zamanda üç ayların yani Recep, Şaban ve Ramazan aylarının müjdecisi olarak kabul ediliyor. Regaip Kandili'nin İslam toplumları için manevi bir dönüm noktası olduğuna vurgu yapan Elazığ İl Müftülüğü yetkilileri, bu gecenin Allah'a yönelmek, kalpleri arındırmak ve toplumda barış ile hoşgörünün yayılmasına vesile olmak için önemli bir fırsat olduğunu belirtiyor. Müslümanlar Kandil gecesinde sevdikleriyle birlikte dua ederek bu özel zamanı değerlendirip manevi yönlerini güçlendirecek.